Cem Kayıtta kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere tecrübelerimden de yararlanarak yurt dışında yaşamanın artılarını, eksilerini, zorluklarını ve kolaylıklarını anlatacağım. O zaman hiç bekletme yapmadan videomuza geçelim. Videoya başlamadan hemen değineyim. Zor bir dönemden geçiyoruz. Koronavirüsü tüm dünyaya yayılmış durumda. Ben de bu dönemde evdeyim. Aslında size yurt dışından bu videoyu çekmek isterdim, sokaklarda gezerek. Ama şu an evde olduğum için sizlere de evde kalın diyorum ve bu güzel videoya başlıyorum. Arkadaşlar öncelikle hep şunu duymuşsunuzdur çevrenizden. Ya işte falancanın oğlu falancanın kızı yurt dışına gitti. Çok zorluk çekti, yapamadı, sefalet içinde süründü falan. Bir kere arkadaşlar bunlara kulak asmayın. Herkes böyle diye siz de böyle olacaksınız değil. Ya da özellikle Avrupa ve Amerika'da gidip de böyle aç kalan, sefalet içinde sürünen insan çok çok az. Benim bir sürü arkadaşım var yurt dışında yaşayan ve hepsi şu an cidden çok konforlu şartlar altında yaşıyorlar. Ben bu videoda size yurt dışına nasıl gidilir onu anlatmayacağım. Eğer istiyorsanız yorumlara yazın, onu da anlatırım. Şimdi yurt dışında yaşamak. Öncelikle hayalinizde bir ülke vardır ve o ülkeye gitme fırsatını bulursunuz ve gitmeye hazırsınız artık. Ancak gitmeden önce ve gittikten sonra yaşayacaklarınızı ben size kısaca anlatayım ve tavsiyelerimi vereyim. Öncelikle arkadaşlar mutlaka gitmeden önce gideceğiniz ülkenin kültürünü araştırın. Yani size şöyle diyeyim, Türkiye kültür açısından çok geniş bir ülke, hatta yöreden yöreye bile kültürler değişebiliyor. Ancak genel bir kültürümüz var. Gidenlerin zorlandığı şey aslında kültür konusu. Yani kültürler farklı olunca insanlar aslında bir bocalıyor. Bu yüzden kültürünü, yaşam şartlarını, alışkanlıklarını araştırın. Yani size uymuyorsa eğer gitmeyin, ciddi anlamda zorlanırsınız. Ama yaşam şartlarınıza, düşüncelerinize, görüşlerinize, hareketlerinize uyan bir ülkeyi buldunuz ve gitmek istiyorsunuz. Arkadaşlar öncelikle size şunu söyleyeyim. Yabancı dil bilip bilmemek hiç önemli değil. Çünkü doğduğumuzda da dil bilmiyorduk. Ha, hani tabii beynimiz berrak diyebilirsiniz. Ancak yurt dışında yaşadığınız zaman o dili öğrenmek zorundasınız ki öğreneceksiniz günlük hayatınızda. Şimdi bileti aldınız, gittiniz. İlk önce insanın içini bir mutluluk sarıyor. Ben kendimden biliyorum. Hani farklı bir yerdeyim. Farklı insanlarla tanışacağım, farklı kültürler göreceğim. Hani belki de zengin olacağım. Ne amaçla gittiğimiz de var burada. Neyse arkadaşlar gidiyorsunuz. Öncelikle kimse dilinizi bilmediği için size hani diyebilirsiniz özgüven kazanamam, orada çekingen olurum. Tam tersine özgüven geliyor. Arkadaşlar düşünsenize, rahat rahat istediğiniz şekilde konuşabiliyorsunuz ve kimse sizi anlamıyor aslında. Düşüncelerinizi normalde saklarsınız ya burada. Yurt dışında rahat rahat kendi dilinizde ifade edebiliyorsunuz. Aslında bu da çok güzel bir durum. Yurt dışında ülkeye girdikten sonra arkadaşlar ilk olarak bir keşif yapın. Size tavsiyem. İnsanların arasına karışın, sosyalleşin, insanlar nasıl yaşıyor ya da hani çalışma saatleri olsun ülkenin, insanların genel uyku saati olsun, uyanma saati olsun. Bunlara arkadaşlar son derece dikkat gösterin ve sosyalleşin gittiğiniz ülkede. Bir de bir durum benim ilgimi çeken yemek arkadaşlar.
Şimdi yemek kültürü farklı olabilir. Belki gideceğiniz ülkenin yemek kültürünü hiç sevmeyeceksiniz. Bu zaten ayrı bir zorluk. Ama yemek kültürü atıyorum sizin damak tadınıza yakın. Ama şöyle bir sorun var. Bazı yemekler sizin bünyeniz alışık olmadığı için hazımsızlık yapabiliyor, midenizi bozabiliyor, sizi hasta edebiliyor. Yani yemek gayet sağlıklı bir yemek. Gittiğiniz ülkede seve seve yiyorlar bunu. Ancak siz yediğiniz zaman ciddi rahatsızlıklar doğurabiliyor bu durum. Tabii geçici durumlar yani. Bünye alışana kadar, ama ilk yediğiniz zaman rahatsızlıklar doğurabiliyor. Benim Ukrayna'da en çok yaşadığım, Rusya'da da yaşadığım süre, Ukrayna ve Rusya'da en çok yaşadığım durumlardan biriydi bu. Ama şimdi çok rahat oranın yemeklerini, o kültürün yemeklerini yiyebiliyorum. Çünkü içinde kullandığı maddeler değişiyor. İşte tereyağı farklı. Yani hayvanın beslenme şekli bile farklı, sütü farklı. Bu açıdan arkadaşlar yemek yemede ilk başlarda biraz zorluk yaşayabilirsiniz. Bu konuda dikkatinizi çekiyorum. Genel olarak da şöyle bir durum var. İşte ben yurt dışında yaşayamam, yurt dışı çok pahalı, işte Avrupa çok pahalı, Amerika çok pahalı ya da dünyanın herhangi bir yeri. Arkadaşlar bu konuda size şunu söyleyeyim. Tamam, orada yaşam pahalı olabilir ama bizim paramıza göre pahalı. Yani siz orada iş bulduğunuz zaman, ki bunu ayrı bir videoda anlatacağım yurtdışında çalışmak diye. İş bulduğunuz zaman ya da bir iş yaptığınız zaman oranın parasıyla kazanıyorsunuz ve oraya göre kira ödeyeceksiniz. Yani Amerika'da iki bin dolar olan bir kira burada altı nokta yetmiş, yani on dört bine falan denk geliyor. on üç on dört bine. iki bin dolarlık bir kiranız olabilir ama Amerika'da kazancınız beş bin dolar olacak. Atıyorum Türkiye'de beş bin liraysa. Arkadaşlar bunları da düşünün yani, gidip de orada işte ben sürünürüm ya da şey yaparım diye korkmaya hiç gerek yok. Aslında genel olarak eksileri ve artıları böyle madde madde sıralamadım. Sohbet şeklinde anlattım size. Ancak toplayayım arkadaşlar. Faydalarından başlayalım. Faydaları nedir? Yeni bir kültür öğreniyorsunuz. Yeni bir dil öğreniyorsunuz. Sosyalleşiyorsunuz. Bilgi dağarcığınızı arttırıyorsunuz. Belki çok seveceksiniz gideceğiniz yeri ve mutlu olacaksınız. Mutluluk seviyeniz artacak. Bunlar arkadaşlar genel olarak faydaları, yurt dışında yaşamanın faydaları. Peki eksileri nedir arkadaşlar? Ülkemizden uzaklaşıyoruz. Bunun bir değişikliğin verdiği üzüntü olabiliyor. Ülkeye alışamayabiliyoruz. Kültürünü benimseyemiyoruz. Yemeklerini benimsemiyoruz. Ya da bizi ülkemize bağlayan bir durum oluyor ve ülkemizi dönmek zorunda kalıyoruz ya da aklımız ülkemizde kalıyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ama her şeye rağmen yurt dışında yaşamak güzeldir. Hep görürsünüz yurt dışına çıkanlar, gezenler işte mutlu mutlu dönerler ya da üniversite öğrencileri için Erasmus'a giden arkadaşlar hep mutlu dönerler. Bunları da unutmayalım arkadaşlar. Ne olursa olsun mutlu olmaya bakın. Hani hayat bir tecrübedir. Yurt dışında yaşamayı deneyebilirsiniz. Emin olun ki eğer denerseniz ve hani pişmanlık yaşarsanız ya da üzüntü yaşarsanız o ülkede gördükleriniz, gezdikleriniz, yaşadıklarınız, öğrendikleriniz sizin yanınıza kâr kalacaktır. Ben her halükarda yurt dışında yaşamanın ya da en azından gezmenin çok yararlı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Unutmayın arkadaşlar, gezerek kültürlenirsiniz, yeni insanlarla tanışırsınız.
ve kendinizi geliştirirsiniz. Evet arkadaşlar, aslında yurt dışında yaşamanın artıları ve eksileri güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz ve aşağıya yurt dışı ile ilgili sormak istediğiniz soruları ya da çekmemi istediğiniz videoları belirtirseniz çok sevinirim. Evet, bir sonraki videoya kadar Cem Kayıtta ile kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.